Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine harika, güzel mi güzel bir yaz mevsimlik bayan yelek modeli, etol şal modeli olacak bir model anlatımı yapacağım sevgili hanımlar. Modelim iki ve katlarından oluşuyor. Şöyle çok güzel bir sarı ipim var benim. Çift kat öreceğim bunu. İlmek sayım 2 ve katlarından oluşan bir model. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Ben sizleri hiç bekletmeden hemen modelimi yapımına geçmek istiyorum. Sizler de hemen benimle örmek isterseniz beraber örelim arkadaşlar. Birinci ilmeğimi örüyorum ilk sırada. İkinciyi ters örüyorum. Herhangi bir zemin hazırlığı falan yapmayacağım. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm. Başta kenar ilmeğim ve bir ters. Bunlar da iki tane ters, bir dola, iki bir iki tane ters, ipi arkaya attım, bir tane doladım. İki ilmeği bu şekilde bir ördüm. Yine iki tane ters, ipi arkaya attım, doladım ve iki ilmeği bir ördüm. İpi kendime doğru alıyorum. Kenar ilmeklerimi de ikisini ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası arkadaşlar. Şimdi bakın, iki tane düzüm var. Onları düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. İki tane de ters. Bu arttırmış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. İki tane düz, iki tane ters örüyoruz. Modelimizin ikinci sırası. Zaten her iki sırada bir kendini tekrarlayan bir örgü modeli arkadaşlar. İki ters, iki de düz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın bu şekilde. Kenar ilmeğimi alıyorum ters olarak ve yanındaki ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Bakın ilk sırada düz ilmeğimizin sağında dolamıştık. Şimdi bu iki ilmeğimi benim düzeltmem gerekiyor. Sizin örgü örme şeklinize bağlı arkadaşlar. Benim bunu düzeltmem gerekir bu şekilde. Bakın bunu ikisini bir aldım. Şimdi örgümün bu tarafında ipi kendime doğru aldım. Burasında doluyorum. İlk sırada sağ tarafta dolamıştık. Şimdi sol tarafta doluyoruz ve hemen iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. İpi attım arkaya. Yine şu ilmeklerim benim ters düştüğü için şöyle bu şekilde düzeltiyorum. Bunları bir örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Bir kez doladım.
Ve iki tersimi örüyorum. İp arkada. İki tane düz ilmeğim var. Bunları düz olarak kesiyorum. İpi kendime doğru aldım, doladım ve iki tane de ters ilmeğimi ördüm. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde yapacağımız işlem her zamanki gibi. Bakın düzümü düz, artırmış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Ters ilmeğimizle beraber. Yani iki tane düz, iki tane de ters örüyoruz. Modelimizin arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen paylaşmayı da ihmal etmeyin. Evet. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Ters olarak yanındakini ters örüyorum hemen. İpimi arkaya attım. Bakın şimdi yine sağ tarafta arttırım yapacağız. Bir önceki sırada sol tarafa arttırmıştık. Şimdi yine sağ tarafa. Ama bu iki ilmeğimi bakın arkadan girerek örüyorum. Bu şekilde. İpi kendime doğru aldım. Doladım. Hayır, burada dolamıyorum, pardon. İki tersimi örüyorum. İpi attım arkaya. Şimdi burada dolayacağız. Doladım ve iki ilmeğin arkasından girerek bu şekilde ördüm. İpi kendime doğru aldım. İki ters ilmeğimi ters ördüm. İp arkada. Doladım. İki ilmeği kestim bu şekilde. İpi aldım kendime ve iki tane tersimi ördüm. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde hep aynı şekilde arkadaşlar tersimi ters, düzümü düz örüyorum. Ters örerken bir tane ters ilmeğimiz var. Bir tane arttırmış olduğumuz ilmeğimiz, onu da ters örüyoruz. İki tane düz, iki tane ters ve iki tane düz. Evet. Ön yüzündeyiz. Modelimiz kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Bir kez daha kuralım. Bir kez daha örüp gidip geleceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ters ilmeğimi ters örüyorum. İpi attım arkaya. Bakın arkadaşlar. Burada yine şu ilmeklerimi düzeltmem lazım. Normal ikisini bir kesmem için. Bunları kestim. Sonra ipimi kendime doğru aldım. Bir önceki sırada sağ tarafta arttırma yapmıştık. Şimdi sol tarafta yapıyoruz. Arttırmamı yaptım. Ve iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. İpi attım arkaya. Bakın ilmeklerimi düzeltiyorum ve ikisini bir örüyorum. Sonra ipi kendime doğru alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İki tane tersimi örüyorum. İp arkada.
İki düz ilmeğimi düzelttikten sonra ikisini bir örüyorum. İpi kendime doğru aldım, doladım ve iki tersimi de bir ördüm. Çok harika, güzel bir model arkadaşlar. Arka yüzünden de örelim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Küçük bir parça da örmüştüm. Onu size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Kamera arkasında. Arkadaşlar abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet. Bu şekilde şunu şöyle bırakalım şişimizi. Bakın arkadaşlar, modelim çok güzel. Harika bir model. Şimdi ben bu ipimle bakın büyük bir parçayla modelimi ördüm. Daha canlı bir renk. Gördüğünüz gibi. Etol şal örebilirsiniz. Mevsimlik, yazlık, yelek örebilirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok da kolay gördüğünüz gibi. Burası da örgümün arka yüzü. Bakın arkadaşlar, çok hoş. Evet. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.